Değerli dostlar, bu akşam pazardan Ardeşen'e doğru gelirken minibüste çok miktarda alkol içtiğinden dolayı ayakta bile duramayan bir sarhoşla ilgili bazı değerlendirmeler yapacağım. Oradan yola çıkarak alkole yönelik değerlendirmelerim olacak. Şimdi adam e, minibüse biniyor. Minibüsle minibüs hareket ederken tabii minibüs ışıkta duruyor. Bu konuşmaya başlıyor. Bekleme yapma diyor. Bekleme, bekleme diyor. Şoför de diyor ki ya ışık var diyor. Nasıl beklemeyeyim filan. Çok affedersiniz, çok affedersiniz. İfade şu. Işığı sikeyim diyor. Aynen ifade bu. Çok affedersiniz. Hadi git diyor. Tabii şoför çok fazla dinlemiyor. Işığın, yeşil ışığın yanmasını bekliyor. Yine ışığı sikeyim, ışığı sikeyim ifadelerini kullanıyor. Sonra nerede ineceksin diye soruyor şoför. Orada ineceğim, burada ineceğim. Garip garip konuşmalar yapıyor. Sonra şoförle yanındaki arkadaş kendi aralarında konuşurken ayağa kalkıyor. Delikanlı diyor, çok güzel konuşuyorsun. Dinliyorum ha, dinliyorum diyor. Böyle garip garip ifadeleri var. Nerede ineceğini dahi bilmiyor. İşte Ardeşen'de karakola varmadan iniyor arabadan. Şimdi bu şahıs alkol etkisiyle bunu yaptı, yapmadı tartışması ayrı bir konu. Ama bizim gibi ülkelerin insanları sıkıntılıdır. Yani e, şiddete meyillidir, saygısızdır, terbiyesizdir vesaire. Bir de eline koz geçtiği zaman, alkol gibi bir mazeret geçtiği zaman tamamen zivaneden çıkanlar var. Şimdi <coughs> pardon. Bazı çevreler alkol güzellemesi yapıyor. Bu güzelleme çerçevesinde alkolün iyi olduğunu, alkolün kıymetini bilemediğimizi, alkolün kesinlikle yasaklanmaması gerektiğini, efendim her ortamda e, mümkün olduğu kadar alkol içmeyle ilgili imkanların olması gerektiğini savunuyorlar. İlginçtir, bu çevreler silaha karşı olduklarını söylüyorlar ama aynı şey, aynı şeyi alkol konusunda bir duyarlılık, e, aynı şekilde alkol konusunda bir duyarlılık göstermediklerini görüyoruz.
Yani sanki alkol insanları şiddete meyletmiyor, dengesizleştirmiyor, efendim e, trafik kazalarına neden olmuyor gibi. Ben açık ve net olarak söylüyorum. Alkol içer içmez beni ilgilendirmez. Ama kim ki alkol güzellemesi yapıyorsa, açıkça söyleyeyim, o toplumsal gerçekleri bilmeyen, hatta toplum düşmanı bir insandır. Alkolün güzellemesi olmaz. Alkolle ilgili güzelleme yapılmaz. Alkol meşru ve masum gösterilemez. Yani Türk toplumu belli bir seviyeye gelir. <coughs> Öfkesini kontrol eder. Berduşluk ve kabadayılığı bir e, yüksek önemli değer olarak görmez. O seviyeyi yakalar. Belki o zaman orada da ölçülü içen içer. Ben hayatta alkolü ağzıma almadım, almam. Yani alkolle ilgili e, güzelleme yapan insanları zaten anlayamıyorum ben. Yani e, mesele aklın uyuşması mıdır? Aklın uyuşması mı değerlidir? Neden süt değil, ayran değil, efendim su değil, vişne suyu değil de alkol, ben bunu anlayamıyorum. Ama onu geçtik, ama özellikle de içmesini bilmeyen, oturmasını kalkmasını bilmeyen terbiyesizlerin alkol içme e, zeminleri yaratılıp bunlara alkol içip berduşluk yapma imkanlarını, imkanlarının verilmesini özgürlük olarak algılayanlar gerçekten bu ülkenin ve insanlığın düşmanlarıdır. Sarhoşluğun ve oturma kalkma ölçüsüzlüğünün asla mazereti olmaz, asla meşruiyeti olmaz. O nedenle e, insanlar kesinlikle e, Türkiye gibi toplumlarda, ben alkol tamamen yasaklansın demiyorum. O ben orada değilim. E, ben içmiyorum, içmem de. <coughs> E, içenlerin yanında da çok bulunmam ama içen içer ama asla gelişi güzel hareket etme özgürlükleri olmayacak. Mesela belli bir ölçüde, belli bir ölçünün üstünde alkol içenlerin toplu ulaşım araçlarına binmeleri yasaklanmalıdır. Mesela. Buna benzer yasaklar getirilmelidir. Toplumun hayrına bu şarttır. Saygılar, teşekkür ederim.